Merhaba arkadaşlar, şu an beni görmüyor olabilirsiniz ama yine bir Roblox'ta bir video oyunla karşınızdayım bugün. Hmm, Ronald oynuyoruz. Ee, Ronald nasıl bir oyun derseniz Piggy çakması bir oyun. Ee, kaçıncı harita seçildi? İkinci harita seçildi. Ben size şey aslında birinci harita gelsin, ben size göstereceğim. Şu an girdiğim serverda birinci harita seçilmiş de bir dakika kalmış. Allah, Ronald geliyor. Bor anahtar. Neyse, ben size burayı göstermeyeyim. Evet, inşallah birinci harita seçilir de yani. Lütfen birinci haritayı seçin. Lütfen, lütfen. Evet. Şimdi daha iyi oynayabiliriz. Yani size ilk başlangıcı da gösteririm. Güzel olur. Oo. Hadi bakalım, başlıyor. Ronald. Palyaço Ronald. McDonald's Ronald. Hadi. Ee, ne diyor? Ee, bir ketçap olsun. Çekicimde bir ketçap olsun istiyorum diyor. Bu burgeri denemelisin. Tuzlu gibi bir şey dedi. Sizin şeyiniz kaç diyor. Ee, ha, benden kaçmak kolay mı zannediyorsun diyor orada ve başladık. Hı? Ben, ben, ben ne yapıyorum? The report I didn't it was... Ha, ben bir şey diyorum. Buradan kaçmalıyım gibi bir şeyler diyorum işte. Anlayacağınız her yerde olduğu gibi. Şimdi bir şey, bir şeyler bulma zamanı. İyi. Beyaz anahtarı buldum. Aldım. <laughs> O kadarını biliyorsunuz herhalde. Burada beyaz anahtarı sevmiyor. Tamam, beyaz anahtarın şeyi. Aa, flamingo merhaba. Beyaz anahtarın şeyi nerede şimdi? Yani nerede olabilir? Allah, Ronald. Gördüm kapının arkasında. Gördüm, inanmıyorsunuz. No, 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 no. Grey key. Gri anahtarı aldım. Sen de beyaz anahtarı alsın. Çocuk. Selam. Birisi öldü. İh. Neredesin sen? Aa, orada.
Şuradan geçeyim. Nereye çıktım? Hı. Aa, burası. Tam açtık. Sarı anahtar istiyor buraya. Sen de mi? Yok. Mor anahtar var. Orayı açtık ya. Giriş, giriş friend ölmüş. Giriş friend. Ee, şuradan geçelim. Neredesin Ronald? Hah, sarı anahtar. Sarı anahtarcı. Sarı anahtarcı geldi. Diğer tarafta. Koş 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 koş. Geç. Tak. Dondurucuyu açmış. Bu nedir? Kahverengi anahtar. Burada şarj etme şeyi var. Silahı. Silahı şarj etme şeyi. Yani silahı şarj etme şeyi var evet. Ee, şöyle kapımızı açalım. Charge diyor. Hah, burası, burada beyaz anahtar istiyor. Hemen koşup almalıyım. Şurayı da açalım. Hadi hadi. Ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun haydi. Ronald gelecek, Ronald. Bu Ronald da çok değişik bir şey. Kim bu adamı yarattı? Kimin olduğunu biliyorum. Üçüncü chapter'da göreceğiz. Evet, tekrar aynı yerden gidelim. Bak bence kaçacağız hemen, yani söyleyeyim. Önceden söyleyeyim, kaçacağız. Çok iyi oynuyorum şu an. Şuradan geldik, evet. Beyaz anahtarla açalım. Her yeri ben açıyorum, farkında mısınız? Burası da neresi? Dinamit istiyor. Şu flamingo bize dinamit veriyor galiba. Bu nedir? Ee, arkadaşım bu nedir? Aha, dinamit. E söylesene en başta. Karanlıkta hiçbir şey gözükmüyor. Açtık. Aha, burada Ronald'ın resmi var. Ben bunun nereye koyulacağını çok iyi biliyorum. Neresiydi ya cidden? Bir de biliyorum diyorum. Hah, burası.
Hadi. Aa, alamamışım ki. Ben de ne yapıyorum? Oh, bak. Ronald, Ronald. Gelme Ronald. Ayağından da bir sesler çıkıyor zaten. Yeter ya. Hamburgerine koyulmak istemiyoruz, anladın mı? Oy. Oy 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 oy. Bir hamburger için bunları yapmaz insan, anladın? Sen de insan değilsin ki zaten. Aa, alamıyorum. Hı. Sonunda aldım ha. Kaç kere denedim. Geldim geldim. Şimdi burası için balta istiyor. Balta kimde arkadaşlar? Arkadaşlar. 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 Balta kimde söyleyebilir mi acaba? Şurasını açalım. Hı, burada bir yer var. Robux'lu şey neden benim karşıma çıkıyor pardon. Hmm. Burada bu var. Bununla bir şey yapmış mıydık? Ne bu? Çekiç. Çekiçle bir şey yok ki zaten. Çekiçle bir şeyi hallettik biz. Bu ne istiyorsun sen? Hey noob. Ronald has secret formula in the safe upstairs. Bring it to me and this key is yours. Onu gizli formülü Flamingo'ya verirsek o da bize anahtar verecekmiş. Bu arada bu tahtayla bir işimiz var. Yani ne yapacağız tahtayla acaba? Bırakıyorlar gidiyorlar. Bırakmayın. Bırakmayın. Yazık. Yazık, yazık, yazık. Nereden çıktın sen? Ha, burası için de balta istiyor. Nereye koyacağız bu tahtayı anlamadım ki. Gizli formülü orada galiba. Ya gösterecektim size. Ne güzel sonu gösterecektim size.
Ya otuz Robux. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öldüm. Oyun başlayınca geliyorum. Kaçacağız oradan. So- o kaldığımız yer, yerden başlayacağız yani. Bu arada V I P diyor. Bari şey lobiyi inceleyelim. V I P diyor. Gerçekten de V I P diye bir şey varmış. <laughs> Onu öğrenmiş oldum. Çünkü Robux'u. Bak infection hiç, hiçbir zaman seçmem. Bak bot da olmaz. Çünkü bot nerede olduğumuzu biliyor. Player. Ama zaten daha oyun başlamadı. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Ya onun ne işimiz bitti. Ne yapıyorsun? Bu oyunları en iyisi şey kendin oynayacaksın. Böyle yalnız oynayacaksın. Bunlar kendi malzemelerini falan alıyorlar. Private server Robux mu? Ben bir bakacağım arkadaşlar. Private server Robux'lu değilse free olarak alacağım. Görüşürüz. Ups. Tereri. La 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 la. No. Işıklar daha yeni gel. Ne anahtarı saklıyorsun pardon? Hangi anahtar? İyi de bunları daha hiçbir şey açmamışlar ki bari. Hepiniz A F K mısınız arkadaşlar? O daha yeni başlıyormuş. E o zaman hala yani başlayalım en baştan, hadi ne dersiniz? Dın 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 dın. Gelme. Yanlışlıkla şeye basıyorum. Gelme. Kışt. Kışt Ronald, kışt. Kıştla Ronald. Ben kıştlı insanları sevmem. Kışt. Kışt deyip geçerim. Kışt kışt. Allah kaç kaç kaç. Gelme. İyi ben bunu nasıl aldım? Neyse. Bunlar mor anahtarı nerede bulmuşlardı? <laughs> Kız orada bekliyor sanki. Kapı kendiliğinden açılacak gibi. Bakalım hadi. Ay, kapı açılsana. Ne diyor burada? Remember to. He, ellerinizi yıkamayı unutmayın diyor. Bunu yeni mi koydu acaba? Hani şimdi korona var ya. Hı, hadi gel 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 gel. Gel sen bir gel. Kız gel ya. Gel. Gelsene. Üf, nereye gidiyorsun? Gel gel gel. Ya gel. Ee, kapılarla oynamak çok kötü. Gel gel hadi. Hadi hadi. Come come bak come come. Come come.
Yok artık daha neler. Ne oldu ya öyle? Ronald'ın içinden geçtim ben. Bir Ronald olsam var ya ben bunlar nasıl biter ha bak. Server'da, server'ın zaten her yeri noob kaynıyor pardon. Hepsi free. Yani free kostümünü oldu mu zaten? Yani o kadar free kostümlüler hep öyle olmuyor da işte yani anlat. Yani o ilk verilen kostümlü olanlar zaten gidiyor. Yani çöp. Bak bak bak, bak, kaçın kaçın kaçın. Neden bir şey giymiyorsun? Hmm. Nerede buldular bunlar mor anahtarı? Keşke ben alsaydım. Hiçbir yer açamadık ya bunlar yüzünden. Şu kız yüzünden basmış eğilmeye bekliyor. Nerede o? Pardon da nerede? Şimdi de kapatalım. Neredesin? Bak gel gel. Aç ya, oyundan çıktı bu kesin ha. Kesin oyundan çıktı. Şimdi biz bunu bulmamız lazım. Neredeydi mor anahtar? Hah, haydi başlayalım. Dın dın dırırın dın dırırın. Çok geç kaldık ama. Ne? Kukuli. Geçtim hadi. Şimdi ne istiyordu bizden? Bizden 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 bizden. Bir şey istemiyordu ki. Ki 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 ki. Ki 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 ki. Yu. Yu. Ne istiyordun? Ne vardı burada? Ne yaptın? Sen bit bitmedin. Bekliyor orada bir de çünkü animasyon var ya.
Ay ne yapacaktı? Gelemedim ona. Bu arada bu, burası aklıma işte deyince şey, bir dakika söyleyeceğim. McDonald's kost, McDonald's çakması Ronald bir gitsin de söyleyeceğim, durun. Durun arkadaşlar, söyleyeceğim. Geliyorum bakın. Şu, aha, ha, şurası. Ha. Ne oldu ya? Ha. Oh tamam, kurtulduk. Ronald'ın gelemeyeceği, gelebileceğiymiş aslında. Ee, Grey Key buraya. Sarı anahtarı da alayım. Hadi lütfen herkes ölsün. Tek ben kalayım ha. Hadi hadi. Tık tık kuş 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 kuş. Sarı anahtar. Çok zaman kaybettik. Çok zaman kaybettik. Yapamayacağız. Kesin yapamayacağız. Çok zaman kaybettik. Nereye koydum ben o sarı anahtarı? Şu ne? Ha, şu, ben şu Ronald'ı vuracağım. Gel sen gel. Kaşındın. Ya yanlışlıkla yanlışlıkla vurdum. Başka bir fuse box'a gitmem lazım. Sarı anahtar nerede? Pardon da sarı anahtar ya nereye gitti? Sarı anahtar neredesin? Sarı anahtar. Sarı anahtar. Sarı anahtar. Hmm. Ben alayım. Hı. Teşekkür. Hey. Hey yo. Ne oldu şimdi? Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Yani yapamadım. Birinci chapter'ı yapamadım ne, ne, nedense arkadaşlar. Yani çok zaten orada çok zaman kaybettik. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu like at Videoyu beğendiyseniz videomu like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diyorum ki görüşürüz.